KİLO TAHMİNİ challenge'lar işlerinden karşınızdayız.
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. En sevdiğim renk şöyle bir bakayım etrafım beyaz. Bu videoda beyaz renk istiyorum.
Aa.
Pazar günündeyiz. Hafta başına az kaldı arkadaşlarım. Evden online derslerimizi harika bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. 5 gün boyunca tekrar okul hayatımıza dönmüş olacağız arkadaşlarım. Bana lütfen bunlardan da bahsedin deyip hemen videomuza, challenge'ımıza başlayalım istiyorum.
Evet.
Çünkü çok heyecanlıyım.
Bugün satıcımız değil, e, tartıcımız Ceylin ve bize 12 tane ürün hazırlamış.
Ve bir sonraki videoya yatırım yapacağız. Açık artırmada 500 TL öne geçecek olan kişiyi belirleyeceğiz.
Tabii ki de ben. Kaybettiğim bir challenge görülmemiştir. Hadi hemen başlayalım. İlk ürün gelsin.
Bugün engelimiz yok ona göre.
Oh. Dararam.
İncelemek yok.
3, 2, 1. 220 gram.
650 gram.
Ne?
1 kilo mu ya bu?
Oo.
650 gram ne ya?
Aa, bilmiyorum ben bir abarttım mı acaba?
220 gram diyorum. 258 gramla ben kazandım arkadaşlar. 1 0 daha 1 0 1 0.
Abartmakta son nokta.
Yani bayağı uçtun anneciğim sen. Evet sıradaki ürün gelsin. Wow wow Sarelle.
Yanlışlıkla basmış olsaydım.
Aa, hayır hayır. hayır. 3 2 1 30 gram.
40 gram.
Dırırırım, dırırırım.
33 gram.
33 gramla ben kazanıyorum arkadaşlar. 2 0 da 2 0. Böyle böyle 12 0 yapacağım arkadaşlar. Kararlıyım. Sıradaki ürün gelsin. Wow. Num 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 num.
Num nums num nums.
Smell delicious.
Smell delicious. Harika peluş bir.
Oyuncak. 3, 2, 1. 220 gram.
100 gram.
171 ile 71 ben kazanıyorum arkadaşlar.
171. Ha.
Woohoo! 3 0'da 3 0 3 0'da 3 0. Sıradaki ürün gelsin. Wow.
Our Generation bebeklerimizin bir kitabı.
Coğrafya kitabıymış. Hmm.
Bilgilerin ağırlığını da koyarsak üzerine
Evet. 3, 2, 1. 10 gram.
27 gram.
Uç yani. Uç anne.
23 gram. Huu, işte bu arkadaşlar.
23 gram mı?
Bu benim.
Keşke 20 gram yazsaydım. İnanamıyorum.
Kazandığımızı alırız yalnız tamam mı?
Kaç kaç bir oldu?
3 1.
Emin miyiz?
Evet.
Kazandıklarımız kendimizindir. Bakın bir sürü hediyem oldu benim.
Bu se iftara hazırlık.
Hayır. Hayır. Sıradaki ürün gelsin.
Ama bak günah günah yaptığın günah. Ne olur çok canım çekti.
Oo.
Top mu?
Wow wow.
Harmony'nin topu.
Tamam şöyle yapalım. 3, 2, 1. 3 gram.
2 gram.
Ya.
Çok heyecanlı.
Hadi 5 gram olsun.
Hadi 2 gram olsun. 4 gram mı?
4 gramla ben kazanıyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
4 1 4 4 1.
Süper. Evet.
Olsun olsun moralimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bana enerji gönderme zamanı.
Sıradaki ürün gelsin. Wow.
Wow, içi dolu mu? Evet.
Cupid and Cloud Nine.
Momishi. Ay çok merak ettim.
Bal mumundan olduğunu ve ağır olduğunu göz önünde bulundurun.
3, 2, 1. 110 gram.
180 gram. Küpit. Cloud 2 gram.
Bu 2 grammış. Hadi 110. 107 gramla yine ve yine ben kazanıyorum arkadaşlar.
Küpit ve Cloud.
Woohoo! Kazandım.
Kaybettim ben şimdi. Küpit ve Cloud artık bana ait değil mi?
Kaybet. Değil.
Tamam ben de kendime yeni şunu hediye edeceğim.
Evet sıradaki ürün. Dur kaç kaç biraz onu söylemem lazım.
5-1.
5 1.
Yeni ürünü gördüm yalnız. İçi slime dolu bir kap.
Gördüm. 3, 2, 1. 80 gram.
120 gram. Benim gönlüm bol. Elim bol.
Hazır mısın?
Hazırım. Woo!
197 mi?
Ben kazandım, ben kazandım.
What?
Yüz. Evet.
Slime bu kadar ağır bir şey misin sen ya?
Slime. Anneciğim onun içinde slime dediğin şey tutkaldan yapılıyor. Sudan yapılıyor.
O senin.
Benimmiş.
Kaç kaç? 5 2 mi olduk ya?
Evet.
Aa vay canına.
Ne güzel ne güzel. O sen de oynasana oyuncakla bak oynayamıyorsun bile. Hatta kazandın Sarelle'yi yemiyorsun bile.
Çünkü oruçluyum.
Çünkü
Sıradaki ürün gelsin.
Wow.
Vay çok güzel bir e, kağıt tutacağı.
Hı. Evet.
Kağıtsız ölçeceğiz ona göre ya da. Neden kaldırıyorsun ki?
Ama sen aldın elinden alırken.
3, 2, 1, 150 gram.
45 gram.
202 gramla yine ben kazandım.
Ya.
Skor 6-2. Evet devam edelim. Tam gaz. Yine bunu da aldım. Sıradaki ürün gelsin.
Böyle marjinal kararlar vermeye bayılıyorum yalnız.
Çok komiksiniz.
Büyüteç. 3, 2, 1, 30 gram.
300 gram.
What?
Ne?
Ya.
60 gramla hatta 61 gramla yine ve yine ben kazanıyorum sevgili seyirciler. 7-2.
Abartanlar da ben.
Evet <laughs> büyütecimi de aldım. Artık böyle yerde dolaşacağım. Dırım dırım. Evet wow. Sıradaki ürün gelsin demeden o kendi geldi zaten. Güzeller güzeli Dino.
Dino mu?
Ne?
S, S, B.
Dino.
Din neydi adı ya?
Little Pony'lerden Dino.
Evet. Dino değil adı.
Tam bırakır mısın? 3, 2, 1, 80 gram.
27 gram. Ay bu kadar aramızda fark olması.
Tamam bu az evet ben uçtum. Demek isterdim 34 gram verdim.
34 gram. Oo, tabii ben hadi çok yaklaştım. Nokta atışı yapmışım adeta.
Evet. Al ne işine yarayacaksa.
Gel bakalım.
Evet. Sıradaki ürün gelsin. Vay canına. E, içi dolu mu?
İçi dolu mu?
Değil.
Değil boş. İçi boş kutu ama içinde böyle şeyler var. Kağıtlar, kürekler var.
Boş bir AirPods kutusu.
AirPods kutu. 90 gram.
110 gram. Oo, 105 gram. Benim ne işe yarayacaksa boş.
Evet boş kutu ne işine yarayacaksa.
4, 4, 4.
6-4. Ve son.
Son olamaz.
Son.
Son 6-4.
Tamam.
Ve çok özel bir şey.
Son olamaz. Son olamaz. Devam ediyoruz.
Hayır son.
Çok özel.
Ben Buse'yi yakalaya kadar devam ediyoruz.
Çok özel.
Evet.
Wow, daha açmadım bile.
Wow. Hadi açalım ve tak videoyu böyle burada devam et.
Daha açmadım. Bu bana bir hediye arkadaşlarım. Hello Kitty gözlüklere bayılıyordum ki en güzelini bana almışlar arkadaşlarım. Çok güzel.
Neresi televizyon diye soracak olursanız hemen size göstereyim.
Yani aslında Hello Kitty temalı değil de biz bunu Buse'yle Hello Kitty'ye benzettiğimiz için hemen kaptık.
Dur dur dur. Gözlüğü çıkartıyoruz. Yan çeviriyoruz. İşte şuradaki çerçeve ve Şuradaki çerçeve Hello Kitty'ye benzettiğimiz için biz buna Hello Kitty gözlük dedik arkadaşlar.
Hello Kitty'nin Kulakları göstereyim mi?
Aslında Miu Miu'nun bir gözlüğü. Evet. Ee, şimdi gözü içine koymak zorundasın. Tam gözlüksüz.
Gözlük olmadan da olur.
Gözlüksüz ölçüyoruz şey, şey ağırlığını. 3, 2, 1. 110 gram.
400 gram.
What, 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 what?
Oo.
110 ne ya?
Çok iddialı.
Değiştirmek istiyorum.
Hayır asla öyle şey değil.
Değiştireceğim.
Hayır. 308 gramla ben kazandım kazandım.
308. Aa, kaç yani?
Skor 6-5 yani ablam kazandı.
Woo!
Bir.
Woo, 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 woo! Tamam hadi bakalım. Annem öne geçmek için bir fırsat. İki ürün daha veriyorsun. Eğer annem ikisini de bilirse öne geçiyor.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Şunu anne doğru ittir. Anne mi kazandı?
Ben kazandım tabii ki de.
3, 2, 1. Evet.
Wow, Spacer.
Speedster.
Boş.
3, 2, 1. 100 gram.
130 gram.
Döndürür müsün?
Evet.
Döndürür müsün?
130.
230 olarak değiştirmiştin son olarak.
Evet.
230 sayılıyor.
Evet. Evet.
230 sayılıyor.
Evet. Evet. Evet.
2'nin üzerine 1, 1 üzerine 2 yapmışsın.
Evet. Evet. Hangisi yakınsa onu kabul edeceğiz.
Hayır. 230'a 100.
Puf, tamam 230 tabii ki de. <laughs> Tabii ki 230 arkadaşlar kaç?
326. Ne oluyor
Gerçi
Ama yine yine de
bana?
130 da olsa ben kazanıyormuşum.
annem kazanıyormuş ama.
Her şekilde ben kazanıyormuşum zaten.
6-6 şu anda.
Şu an eşitlik. Kazanan kazanıyor.
Evet.
Kazanan kazanıyor.
Oo, çok güzel.
Çok sinirliyim arkadaşlar. 3, 2, 1.
Boş soda şişesi.
Bir dakika. Soda şişesi, soda şişesi. Söyle bakayım kaç sefer söyleyebiliyorsun.
Şişesi soda şişesi soda şişesi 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 şişesi.
Soda şişesi, soda şişesi, soda şişesi, soda şişesi, soda şişesi.
Soda şişesi, soda şişesi, soda şişesi. Arkadaşlar siz söyleyebiliyor musunuz? Kaç tane ard arda mantıklı bir şekilde dil sürçmeden söyleyebiliyorsunuz? Çok merak ettim. Soda şişesi, soda şişesi.
Üstüne yazan sayılmaz zaten. İçindekini de hesaba katacağımız için.
Yazmıyor zaten. 20 gram.
17 gram.
Ya.
Ne? Ablam tabii ki.
13 gram. Ben kazandım.
135 gram.
Ne?
135 gram.
Oo, yani ben kazandım.
20 gram demiştim. Tabii ki de ben kazandım ve 7-6 bu challenge'ın şampiyonu benim.
Ve bizim öğrenci de geldi. Hemen gösterir misiniz öğrencimizi?
Gel gel.
Kalem orada ne işi var? Sen adeta usta.
O...
Ders çalışıyor arkadaşlar. Bitti mi dersin bebeğim? Şimdi kontrol zamanı. Evet. Her gün onun bir öğretmeni var. Bugünkü öğretmeni Ceylin'di. Şimdi Ceylin'le beraber öğretmencilik oynayacaklar. Yarın Buse ondan sonraki gün ben. Her gün evimizde birbirimizin öğretmeni oluyoruz arkadaşlar.
Çok rahatladım anneciğim challenge'ı ben kazandığım için akşam nasıl bir açık artırma challenge gelecek?
Al bakayım. Al içine su doldurur doldur içersin. Buz gibi buz gibi.
Açık artırma challenge'la kazanan 500 liranın sahibi benim arkadaşlar. Açık artırma challenge ne olacak? Bunu söylemek istiyorum.
Bir sefer bile kazanamadım da.
Bunu söylemek istiyorum. Our Generation ve American Girl bebekler için kuaför malzemeleri açık artırma challenge. Woohoo!
Bir toka bir tarakta alırım herhalde bin lirayla.
E, Benim 1500 liram olacak, senin 1000 liran olacak. Göreceğiz. Arkadaşlar 7-6 ben kazandım. Çok mutluyum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun.
Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın ve videomuzu kaydedin arkadaşlarım. Belki bir gün lazım olur. İnternetimiz falan gider, elektriklerimiz kesilir, tabletimizden izlersiniz canlarım. Hepinizi çok seviyorum.
Bir sonraki videoda.
Bir sonraki videoda görüşene kadar oyun oynayın, çocuk kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Anne 2 dakika var ezanın okunmasına.
Ne?
Saat 19.55 19.57'de okunacak.
Olsun.
Çorbamız hazır. Bir salata doğranacak. Tamam bitti. Herkese merhabalar canlarımız, canım arkadaşlarımız. Harika bir challenge'la yeniden karşınızdayız. Oyuncak bebek giydirme challenge.
Açık arttırma.
Hem de. Ve bu videoda bir sürpriz var. Artık nereye yerleştirdik bilmiyoruz arkadaşlarım. Başından sonuna kadar izleyin, sürprizi kaçırmayın. Ve çarkı ilk ben çeviririm.
Baba.
Çok acıktım.
Ben de çok acıktım.
Orucumuzu burada açacağız. Farkında mısın?
20.
Su getirdin mi?
20.
Kaç? 20.
Yani en sonuncusu.
Bu. Evet. Wow! Alicia. Wow! Alicia'nın kapalısı var mı bize Ceylin?
18. İza.
İza çok yetenekli bir kız. Kolu bacağı her yeri böyle. Ay, tutsana ya bebeğim.
Daha önce bana
Kolu bacağı her yeri böyle. Eklemleri hareket eden bir bebek. İza var mı bizde Ceylin?
daha önce bana çıkmıştı bu arada.
İza bizde yok gördün mü? Biz üçüzüz. Alicia'dan bizde daha bir sürü var.
Ay tatlı çalışacağım.
Üçüz olacaklar Buse.
Evet evet evet.
Açacağız onların hepsini böyle üçüz üçüz aynı giydireceğim onları. Aynı cicilerden öreceğim, dikeceğim.